Arkadaşlar merhaba. Trigonometriye devam ediyoruz. Hemen başlayalım. 9. başlığımız trigonometrik fonksiyonların işaretleri. Koordinat ekseninde bölgelerin isimlerini yazalım. Burası birinci bölge, burası ikinci bölge, burası üçüncü bölge, burası da dördüncü bölge. Bu bölgelere göre sinüs, kosinüs, tanjant, kotanjantın işaretlerini bilmemiz gerekiyor. Birinci bölgede herkes artı. Sinüs, kosinüs, tanjant ve kotanjantın hepsi artı. İkinci bölgede sadece sinüs artı, diğerleri eksi. Üçüncü bölgede tanjant ve kotanjant artı, diğerleri eksi. Dördüncü bölgede de sadece kosinüs artı, diğerleri eksi olacak. Bununla ilgili akılda kalıcı bir hikaye de anlatabilirim size isterseniz. Birinci bölgede sinüs, kosinüs, tanjant, kotanjant barış imzalamışlar ve hepsi burada pozitif olarak buluşmuşlar. İkinci bölgeyi hemen sinüs sahiplenmiş. Sinüs burada artı ve diğerleri eksi. Sıra kosinüse gelmiş. Bakın sıralamaya göre gidiyoruz. Sıraya göre. Hatırlarsanız trigonometrik fonksiyonları da bu sıralamaya göre anlatıyorduk. Sinüs, kosinüs, tanjant, kotanjant sıralamasına göre. Kosinüs demiş ki ben çok uzağa gitmeyeyim. O da hemen madem ikinci bölge seçildi, yan bölge seçildi, ben de diğer yan bölge olan dördüncü bölgeyi seçmiş. Dördüncü bölgeyi kosinüs seçtiği için kosinüs dördüncü bölgede artı olmuş. Tabi diğerleri yine eksi. Geriye tanjant ve kotanjant kardeşler kalmış. Onlar da üçüncü bölgeyi seçmişler diyebiliriz. İşte aklınızda böyle kalabilir. Diğerleri de eksi olacaklar üçüncü bölgede. Peki sorular üzerinden de pekiştirmeye çalışalım. Bakın kosinüs ikinci bölgede eksi. Sinüs üçüncü bölgede eksi. Tanjant 284. bölgedir. 270'i geçtikten sonra dördüncü bölgeyiz. Tanjant burada eksidir. Kosekanta bakarken sinüsten bakacağız. Çünkü kosekant 140 1 bölü sinüs 140'tı. Yani sin 140 bizim için ikinci bölgede olduğu için artı diyebiliriz. Üçü eksi, en sonuncusu artı olacak. E şıkkında cevap var. 25. soruya bakalım. Alfa açısı 27 derece ile 30 derece arasında verilmişse sen alfayı 27 ile 30 derece arasında bir açı seçebilirsin. Mesela gidip 28 derece seçebilirsin. Bu tarz seçimlerle hata yapmazsınız arkadaşlar. Daha önce bununla ilgili çıkmış sorular da var. Diyor ki mesela alfa pi bölü 6 ile pi bölü 4 arasındadır diyor. Pi bölü 6'nın derece karşılığına geçin. 180 bölü 6'dan 30 derece. Pi bölü 4'ün derece karşılığına geçin. 180'i 4'e bölerseniz 45 derece. Demek ki 30 ile 45 arasında bir açı seçebilirsin. Mesela 40 seçebilirsin. Alfa gördüğün her yere 40 ver ve çıkan sonuçlara göre hangi bölgede olduğunu hesaplarsan işaretlere de ulaşabilirsin. Daha önce bu tarz sorular çıktı. Peki elimizdeki soru üzerinden yorum yaparak anlatmaya çalışalım.
Alfayı 28 seçtik. O zaman 4 çarpı 28'den sinüs 112 olacak. Yani ikinci bölgede sinüs artı. 5 çarpı 28 yaparsak sinüs 140, yine ikinci bölgedeyiz bakın. İkinci bölgede kosinüs eksidir. Tanjant 6 alfaya bakalım. Tanjant 168. Hala ikinci bölgedeyiz. İkinci bölgede tanjant eksidir. 7 çarpı 28 yapacağız. Kotanjant 196. Bakın üçüncü bölgeye geçtik. Üçüncü bölgede kotanjant artıdır. Sekant için ne yapacaktık? 1 bölü kosinüs. 1 bölü kosinüs 8 çarpı alfa. Yani 8 çarpı 28 yapmamız gerekiyor. O da 224 yapıyor arkadaşlar. Kosinüs 3. bölgede eksidir. Kosekant için de 1 bölü sinüse bakmalıyız. 1 bölü sinüs 9 alfa. O da 252 gibi bir açı yapıyor. Bakın 3. bölgedeyiz hala. Sinüs 3. bölgede de eksidir. Kaç tanesi negatiftir? 1, 2, 3, 4 tanesi negatif olarak bulduk. Bakın bu sorunun benzerini AYT 2022 28. soruda, AYT 2023 27. soruda sordular. Gidip çözüp konuyu daha iyi pekiştirebilirsiniz arkadaşlar. 10. başlığımız 90 dereceden büyük açıların birinci bölgeye indirgenmesi. Birinci bölgeye indirgeyerek daha sade bir yapı elde edeceğiz. Bunu yaparken 180 ve 360'tan faydalanacağız. Ayrıca 90 ve 270'ten faydalanacağız. Bunu örnekleri üzerinden size anlatacağım arkadaşlar. Eğer 180 ve 360 kullanıyorsan ismini değiştirmiyorsun. Hemen örnek vermek istiyorum. Mesela sinüs 230 yapacaksın. 230'u birinci bölge açısı. Yani birinci bölge açısı nedir? 0 ile 90 derece arasına indirgemek istiyorsan. Yapman gereken şu. 230'u 180 kullanarak nasıl hesaplarsın? Bakın sinüs 230 yerine 180 artı 50 yazdım. 180 artı 50 gerçekten de 230 yapar mı? Yapar. Bu şekilde yazdıktan sonra bakın 180'i kullandıktan sonra 180'i ve buradaki kullanmış olduğun işareti artı veya eksi bakın fark etmez. Bunları kaybediyorsun. Bunları yok et diyorum. Yok ettikten sonra geriye kim kaldı? 50 ve sin kaldı. Bakın sin 50. Her zaman önünü boş bırakın. Niçin? Çünkü işareti farklı olabilir. Sinüs 230 kaçıncı bölgenin açısı? Üçüncü bölgenin açısı. Üçüncü bölgede sinüs nedir? Eksidir. E sen şu anda sin 50'ye geçtin. Sin 50 birinci bölge açısı ve artı. Şu anda eksili bir sayının artılı bir sayı eşit olması mümkün mü? Değil. İşte böyle durumlarda madem üçüncü bölgedesin, sinüs bu üçüncü bölgede eksi, gidip bu eksiyi bunun önüne koyuyorsun. Yani sin 230 eksi sin 50'ye eşit. Bakın çalıştıkça daha iyi anlayacaksınız. Birkaç tane daha örnek yapalım. 180'den çalışmaya devam edelim. Örnek yaptıkça daha iyi anlayacaksınız. Sinüs 170.
Yine 180'i kullanalım. 180 kullanmayı önce bir öğrenelim. Sonra size 360'ı, 90'ı ve 270'i de göstereceğim. Sinüs 180 eksi 10 tam 170 yapar. Nereyi kaybedeceğiz? 180 ve eksiyi kaybedeceğiz. Bunları kaybedersek, yok edersek kim kalıyor? Önünü yine boş bırak. Sin 10 elde ettin. Önünü boş bırakma sebebim işaretine bakmak. İşarete göre sinüs 170 ikinci bölgede artıdır. Demek ki bu artıyı buraya yazmalıyız. Artı sin 10'a geçtik bakın. Birinci bölgeye indirgemiş olduk. Peki 360'tan çalışsaydık hep sinüs yapmayalım. Bir tane de kosinüs yapalım. Kosinüs 340. 340'ı 360 kullanarak nasıl hesaplarız? Kosinüs 360 eksi 20 olarak hesaplayabilirim. 360 eksi 20 tam 340 yapıyor. 360'ı ve bu eksiyi yok ediyorsunuz. Geriye kim kaldı? Sadece 20 kaldı. Kosinüs 20. Önünü yine boş bıraktım. 340 kaçıncı bölge açısı? 4. bölge açısı. Kosinüs 4. bölgede işareti neydi hatırlarsanız? Artıydı. İşte bu artıyı buraya koyduk. Bakın birinci bölgeye indirgemiş olduk. Bakın buraya da yazdığım 180 ile 360 cinsinden yazılan trigonometrik fonksiyonların isimleri değiştirilmez. İsmimiz sinüsse yine sinüs kalacak. Sinüsse yine sinüs kalacak. Kosinüsse yine kosinüs kalacak. İsmimizi değiştirmiyoruz eğer 180 ve 360 üzerinden çalışıyorsan. Ama 270 ve 90'ı kullanıyorsan ismini değiştirmelisin. İsim değişikliklerinde sinüsten kosinüse, tanjanttan kotanjanta, sekanttan kosekanta geçiş yapacağız. Hemen gösterelim, bir örnek yapalım sizinle. Mesela sinüs 230 alıyorum. Sinüs 230'u istersem 270'ten de işlem yaparak bulabilirdim. 270 eksi 40 yine 230'u veriyor mu? Veriyor. Yine yok edeceksin bakın, 270'i ve bu eksiyi yok edeceksin. Geriye kim kaldı? 40 kaldı. Ama diyorsun ki 270'ten çalıştıysan ismini değiştirmelisin. İsim değiştir. Yani kosinüse geç. 40'ı kullanıyorsun. Önünü yine boş bırakıyorsun. Boş bırakma sebebin işaretine bakmak. 230 3. bölge açısı sinüs 3. bölgede negatiftir. İşte bu eksiyi bunun önüne koydun. Eksi cos 40 da sin 230'a eşit. Eksi sin 50 de sin 230'a eşit. Hocam derseniz bunlar nasıl birbirine eşit? Bakın şöyle bir işlem yaparsanız yine sin 50'ye gelebilirsin. Bunu al. Bakın eksi cos 40 yerine 90 eksi 50 yazamaz mısın? Yazarsın. 270 ve 90'da yine isim değişikliği var. Bakın 90'da isim değişikliği var. Sin'e geçtin. Bu 90 ve eksiği kaybedersen kim kaldı sadece? 50 kaldı. Birinci bölge açısı, birinci bölge açısı yine işaretleri aynı olması gerektiği için işaretlerine hiç dokunmadık.
Yani aynı yere geçtik mi? Evet, aynı yere ulaştık. Demek ki neymiş? Şöyle bir tekrar edersek 90 ve 270 kullanarak artı veya eksi bakın fark etmez. Kullandığın anda ismini değiştireceksin. Hangi bölgenin işaretindeysen o işareti almalısın. En sona götürmelisin arkadaşlar. Bu sayede birinci bölgeye indirgeyeceksiniz. Bu çok işimize yarayacak. Çok kullanacağız. Hatta bundan sonraki konumuz olan sıralama konusunda da kullanacağız. Bir örnek yapalım. 26. soruda tan 170 artı kotanjant 260. Şimdi bunu tanjant 180 eksi 10 diye yazmak istiyorum. Bunu da kotanjant 270 eksi 10 diye yazdım. 180 kullandığımda isim değişmez. Tanjant 10. Bakın bunu ve bunu kaybediyoruz. Peki ikinci bölge açısı olduğu için, eksi olduğu için buraya eksi getirdim. 270'ten çalıştığım için kotanjantın ismi değişecek. Tanjanta geçecek. Bunu ve bunu kaybediyorum. Yine 10 kullanıyorum. 260 3. bölge açısı olduğu için 3. bölgede kotanjant artıdır. Buraya artı koydum. Sonuç olarak ne görüyorsunuz? Eksi tanjant 10 artı tanjant 10 birbirini götürdü ve cevap 0 çıktı. 11. başlığımız trigonometrik fonksiyonların sıralaması. Neredeyse her yıl soru var arkadaşlar buradan. O yüzden dikkatli dinleyin. Sıralama yaparken birinci şartımız arkadaşlar. Bakın ben buraya şartları yazdım. Bu şartlara göre çok rahat sıralama yapacaksınız. Birinci şartımız, hani az önce gördük ya, büyük açılarda birinci bölgeye indirgemelisiniz. Sana 300, 250 gibi açılar verilirse birinci bölgeye indirgiyorsun. 0 ile 90 arasına geliyorsun. İkincisi, isimlerin hepsini sinüs ya da tanjant yapmanız gerekiyor. Bakın kotanjant, kosinüs, sekant ve kosekant istemiyoruz. Sinüs ve tanjant istiyoruz. Buna göre ben çünkü size anlatım yapacağım. Şartları unutmayın. 3. Aynı cins fonksiyonlar varsa, mesela hepsi sinüsse, birinci bölge için konuşuyorum. Açısı büyüdükçe değeri de büyür. Yani sin 10, sin 20 kıyaslamak istiyorsan derece olarak kim daha büyükse o daha büyük olacak. Yani sin 20 sin 10'dan daha büyük olacak. Tan 36 tan 35'ten daha büyük olacak. Birinci bölgeye indirgediğiniz için ikisi arasında kıyas yapıyoruz sadece. Kosinüs, kotanjant, kosekant, sekant elimizde yok bakın. İkinci şarta uyduysa. Dördüncü şartımız birinci bölgeye sahip sinüs, tanjant fonksiyonları için tanjant sinüsten her zaman daha büyük eğer açı değerleri eşitse. Yani sin 10 ile tan 10 arasında kıyas yapmak istiyorsun. Bunlarla karşılaştın. Bakın. Bunlarla karşılaştığın zaman her zaman tanjant daha büyük. Sebebini az sonra anlatacağım. Beşinci şartımızda eğer sinüsle tanjantı kıyaslayacağın bir yerde açıları farklıysa referans noktasını kullanacaksın. İki tane referans noktamız var. Birincisi hatırlarsanız sinüs eksi 1 ile 1 arasında değer alıyordu. Peki birinci bölgede sinüs hangi değerleri alır? Hatırlayın, birinci bölgede maksimum 1 olabilir. Minimum da 0 olabilir. Birinci bölge için konuşuyorum.
Tanjant 45 de 1 değerini alıyor arkadaşlar. Tanjant 45 yani tanjant 0 0, tanjant 45 1 gittikçe büyüdü. Fakat 45'ten sonra sonsuza doğru çok fazla bir büyüme yaşıyor. Bu bizim ne işimize yarayacak? Diyelim ki tanjant 50 ile karşılaştık. Diyeceğiz ki bu zaten 1'den büyük. Tanjant 89 ile karşılaştık. O 1'den küçük. İkisini kıyaslamak isterseniz tabii ki tanjant 50 sinüs 89'dan daha büyüktür diyeceğiz. Bu referans noktalarını kullanacağız farklı açılarda. Böyle sizi çok şaşırtacak şeyler sormazlar. Örnek veriyorum. Tan 40 bu daha büyük, sin 80 mi? Ya orada mesela tam emin olamayabiliriz. O yüzden böyle çok tereddütlü kısımları size sormayacaklardır. Bir de birim çember çalışmamız vardı ya önceki çalışmalarımızdan. Onu hatırlar mısınız? Birim çember üzerinde. Şimdi şekli çizdim. Burada anlatayım size. Birim çemberde burası 1 ise şu doğru parçası hatırlarsanız sin x, sin alfa çıkıyordu. Daha önce çalışmıştık. Bu da tan alfa çıkıyor. Bakın şu anda aynı açıya sahipken sinüsle tanjantı kıyaslarken ne görüyorsun? Tanjant daha uzun bir kere. Tanjant alfa daha büyük. İşte dördüncü öncülümüzü mesela buradan görmüş oluyoruz birim çember üzerinden. Dolayısıyla eğer ki aynı açıya sahip sinüs ve tanjantı kıyaslamak istersem, yani sin 30 mu daha büyük, tan 30 mu? Tan 30 daha büyük diyeceğiz. Bakın birim çember üzerinden diğer çalışmaları yapmanızı tavsiye etmiyorum. Öğrenciler daha böyle kafası karışabiliyor. Yani niye diyeceksiniz? Küçük çalışmalar yaparak size bunu anlatmaya çalışayım. Alfanın değeri 35 olsun, tamam mı? Burası tan 35. Şu uzunluk tan 35. Şu çizdiğim büyük açıda 65 olsun. Bu da sin 65. Şu anda sin 65 ile tan 35'i nasıl kıyaslayacağız? Kıyaslayamazsın. Hangisinin daha büyük olduğunu, daha uzun olduğunu bilemezsin. Niye? Senin elinde pergel mi var? Sen 65'i nasıl çizeceksin? 35'i nasıl çizeceksin? 35 derecelik açıyı. O yüzden çizim kısmında böyle birim çember üzerinde çizerek anlatımlar benim çok kafama yatmıyor arkadaşlar. Sadece eşit açılar kısmında bunu anlatabiliriz. Onun dışındaki kısımlarda benim anlatımlarımı kullanmanızı tavsiye ederim. Net bir şekilde soruları çözdürür size. Bunu şimdi sorular üzerinden de göstereceğim. İzleyin, 27. soruyu çözüyorum. Şartlarımızı hatırlayın. Birinci bölgeye indirgeyeceğiz. Herkesi sin ve tan yapmaya çalışacağız. Birinci bölge indirgemeyi mutlaka çok iyi çalışın. Bunu her yerde kullanacaksınız ve çok işinize yarayacak. Hızlı yapmaya çalışacağım birazcık da. Burası 180 eksi 15'tir arkadaşlar. Yani bu sin 15. Yine artı sin 15. İşaretlerini de yazayım ikinci bölgede. Bakın kosinüsü istemediğim için, sinüse geçmek istediğim için bunu 270 üzerinden hesap ediyorum. 270 artı 58 yazıyorum. Şu anda sinüse geçtim. Sinüs 58.
328 dördüncü bölge açısı olduğu için evet artıyım. Bu zaten sinüs ve birinci bölgede sin 70. Kosinüsü de sine geçmek istediğim için 90 üzerinden gidiyorum. 90 artı 49 ve sin 49'a geçtim. Kosinüs ikinci bölge açısı negatif olur. Şu anda bu yaptıklarımın arasından bu negatif olduğu için bu en küçüğü. Yani T'yi gidip sen en küçüksün dedim. Diğerleri birinci bölgede ve açısı en küçük olan daha küçük olacak. Yani x 15, sonra 58 gelir y, sonra da 70 gelir z. T, X, Y, Z. Bakın E şıkkında doğru cevap var. 28. soruya bakalım. İşaret kısmında da bundan bahsetmiştim. Bakın A açısı pi bölü 8 ile pi bölü 6 arasında. Pi bölü 8'i bir bulalım isterseniz. Yani 180 bölü 8. 45, 4'e bölelim arkadaşlar. 45, 4'e bölelim 2. 45 bölü 2 yaklaşık 22,5. Pi bölü 6 dediğimiz 180 bölü 6. O da 30. Yani 22,5 ile 30 derece arasında bir açı seçeceğiz. Kimi seçelim? 25 seçelim. A eşittir 25 olsun. Bakın bu tarz seçimlerde tekrar söylüyorum hata yapmazsın. Seç, senin için kolaylık olacak. Yerine verdiğinde burası ne oluyor? Sin 100. Burası cos 100. Burası da cot 100. Bunları sıralamamız istenmiş. Şunu kenara çekelim. Şimdi bunları sıralayacağız sizinle. Birinci bölge açısı yapmamız isteniyor. Unutmayın. Sinüs 180 eksi 80 yapıyorum. Birinci bölgeye inmek için. Yani sin 80'e indim bakın şu anda. 100 ikinci bölge açısı olduğu için ikinci bölgede sinüs artıdır. Artı sin 80. Bunu bu sefer 180 eksi 80 yazmayacağım. Çünkü bu kosinüs. Bunu sinüse geçmek istiyorum. Sinüse geçmek istediğim için bunu 90 artı 10 diye düşünüyorum. Şuraya yazalım. Kosinüs 90 artı 10. 90 ve artıyı kaybettik. Hatırlarsanız öyle anlatmıştım. Sin 10. 90 kullandığım için sinüse geçtim. Peki kosinüs ikinci bölgede işareti nedir? Eksidir. Eksi sin 10'a geçtik. Geldik buna. Kot 100'e bakacağız. Buna tanjanta geçmek istiyorum. Tanjanta geçmek istediğim için yine 90'dan çalışmalıyım. Kotanjant 90 artı 10. Şu anda tanjant ismine geçtim. 10 oldum. Kotanjant ikinci bölgede eksidir. İkinci bölge açısı eksi tan 10. Şimdi bu artı olduğu için zaten bu en büyük. İsterseniz harf verelim. Bu A olsun, bu B olsun, bu da C olsun. Şu anda A en büyük. Geldik B ile C'yi kıyaslamaya. Pozitif olsaydı diye düşünür müsünüz? Pozitif olsaydı kim daha büyük olurdu? Aynı açıya sahip olduklarında tanjant her zaman daha büyük diyordum. Pozitifken daha büyük olan bir sayı düşünün. Yani sayı verirseniz daha iyi anlarsınız. Biri 5, biri 3 gibi düşün. Pozitif olsaydı. Negatif olunca biri eksi 5, biri eksi 3 oluyor. Yani negatif olduğunda bu daha da küçük olmuş oluyor. C en küçük, sonra da B geliyor. Sıralamamız en küçükten büyüğe doğru C, B, A.
İkinci soruya bakalım. Bu sefer de tan 2A, tan 4A, tan 6A'yı sırala demiş. Yine aynı arkadaşlar. Bunun üzerinden iki tane soru hazırladım size. Yani yine 25 yazarsanız tan 50, tan 100, bu da tan 150. Yine benzer şekilde 180 kullanarak 180 eksi 80 dediğimiz zaman eksi tan 80 ikinci bölge açısı. Bakın biraz hızlanmanız lazım buralarda. Tanjant 180 eksi 30 eksi tanjant 30. Zaten pozitif olan her zaman daha büyük. Yine isim verelim. A, B, C diye. A en büyük. Daha sonra bu ikisi arasında pozitif olsaydılar tanjant 80 tanjant 30'dan daha büyük olurdu. Birinci bölgede açısı büyük olan daha büyük olurdu. Negatif olduğu için tan 80 daha da küçük olacak. En küçük olacak. Sıralamamız küçükten büyüğe doğru B, C, A. Bakın bu sorunun benzerini iki kere AYT 2019 31. soruda, AYT 2021 27. soruda sordular. Gidip bir çözün bakalım. 29. soruya geçtim. ABC üçgeni içerisinde eğer size bir açılar verilirse sen şunu kabul etmelisin. A artı B artı C 180 derece diye kabul etmelisin. Bir de şurada sıralama var. A en büyük, sonra B, sonra C ve bunların hepsi 45'ten daha büyük denmiş. Yine istediğiniz açıları verebilirsiniz. Hata yapmazsınız, bana güvenin ama gidip de çok büyük şeyler vermeyin. Yani 45'ten büyütün yavaş yavaş. 50, 60, dur bura 70 vereyim deme. Yani ya da 80 vereyim 65 vereyim deme. Yani üçgen iç açılar toplamını da sağlayacak şekilde hareket et. Tamam. Topladığın zaman 110, 70 kalıyor. 70 verebilirmişiz. Sıkıntı yok. Şimdi burada yerine yazıyorum. Kosinüs A artı B, yani benim verdiklerime göre 70 artı 30'dan 130. Kosinüs A artı C 120. Kosinüs B artı C, bu da kosinüs 110. Bunları sıralamak istiyorum. Neye geçmeliyim? Ben ne gösterdim? Sinüs üzerinden ve birinci bölge derece açısı üzerinden gösterdim. O yüzden bunların her birini 90'dan hesap ediyorum. Kosinüs 90 artı 40. Kosinüs 90 artı 30. Kosinüs 90 artı 20. Buradan hesap ediyorum. İsimler değişti mi? Değişti. Sinüs 40. Bu sinüs 30. Biraz sığsın diye bunları hafif kenara alacağım. Şöyle. Bu da önünü yine boş bırakıyorum. Sinüs 20. Bakın hepsi ikinci bölge açısı. İkinci bölgede kosinüsler neydi? Negatiftir. Dolayısıyla bunların önüne eksi koyduk. Pozitif gibi düşünür müsünüz? Pozitif gibi düşünseydim yine harf vermek istiyorum. Pozitif gibi düşünseydim sin 40 en büyük olurdu. Sin 30'dan, o da sin 20'den büyük olurdu. Negatif oldukları için şu anda A en küçük, sonra B, sonra C. Bakın negatif olduğu durumlarda pozitif gibi düşünün. Tam tersini alırsınız. Bu sorunun benzerini de AYT 2020 28. soruda sordular. Gidip çözüyorsunuz. 12. başlığımız trigonometrik oranlardan biri belliyken diğerlerini bulma. Bunu yapmak için dik üçgen çizeceğiz. Hemen gösterelim. Sorular üzerinden anlatmak istiyorum size. Sin alfayı 5 bölü 13 vermişse sen bir dik üçgen çiziyorsun.
Alfa açısını belirliyorsun. Hatırlayın sinüs neydi? Karşı dik kenar bölü hipotenüstü. İşte bu karşı dik kenarın, bu da senin hipotenüsün. Buraya 5, buraya 13 veriyorsun. Şimdi 5, 12, 13 diye bir özel üçgenimiz var. Dik üçgenleri çalışmış olanlar bunları biliyorlar. Bu PDF'e ulaşırsanız arkadaşlar, ben bu PDF'e size açıklamalar kısmında vereceğim. Bakın ilerleyen sayfalara bir gidelim. Bir şey göstereceğim size. Dik üçgenlerle alakalı ben size bir tekrar sayfası hazırladım. Burada Pisagor var, Öklit var, dik üçgenler var. Bakın 3, 4, 5, 5, 12, 13 gibi özel üçgenler var. Bu nottan dik üçgenlerle ilgili bütün formüllere, kurallara ulaşabilirsiniz. Biraz ileride bunu tekrar edeceğim. Bir sonraki videoda muhtemelen bunu size tekrar edeceğim arkadaşlar. Şimdi konumuza geri dönelim. 5, 12, 13 özel üçgenimiz 12'yi yerleştirdik. Ne sormuş? Tanjant alfa. Alfaya göre tanjant yaparsan, yani karşı bölü komşu. Kotanjant yaparsan komşu bölü karşı. Bize bu işlemin bu toplam soruluyor. Peki bunu 5 ile bunu 12 ile genişletirseniz 25 artı 144 bölü 60. Sonuç olarak 169 bölü 60 elde ediyoruz. 31. soruya bakalım. İlk baştaki şartlar önemli. Az önce bakın bu birinci bölge açısıydı. Sorun yoktu. Birinci bölgelerde sıkıntı yaşamazsın. Bakmana gerek yok. Ama buna dikkat. Şu anda 90 ile 180 arasındayız. Yani ikinci bölgedeyiz. Kosekant neydi? Hatırlayalım. 1 bölü sinüstü. 3 bölü 1 gibi düşünüp ikisini de ters çevirirsek sin alfa eşittir 1 bölü 3 oluyor. Yine dik üçgen çizdik. Alfa açısının sinüsü karşı bölü hipotenüs yaptığımızda 1 bölü 3. Şimdi bakın bu kenara ulaşmak için Pisagor biliyor olmalısınız. Pisagor diyor ki 1 kare artı x kare eşittir 3 kare. Bunu karşıya atarsanız x kare eşittir 8, x eşittir kök içerisine alırsan 2 kök 2 çıktı. Şimdi sekant alfayı bulacağız. Sekant ne demek? 1 bölü kosinüs. Şimdi biz kosinüsü bir bulalım. Kosinüs, alfa açısının kosinüsü komşu. Artık buraya 2 kök 2 bulduk. Komşu 2 kök 2 bölü hipotenüs 3. Ters çevirip çarparsanız 3 bölü 2 kök 2. Kök 2 ile genişletmek gerekiyor. Köklü ifadeler paydada olmaz çünkü. 3 kök 2 bölü 4 çıktı. Ama neye dikkat edeceğiz? İkinci bölge açısında kosinüsün işareti nedir? Eksidir. Dolayısıyla cevabın eksi 3 kök 2 bölü 4 çıkmalı. Bakın A şıkkında cevap var. Evet arkadaşlar. Trigonometrik oranlardan biri belliyken diğerini bulmayı gördük. Burada bir ara verirsek güzel olacak. Çünkü bundan sonra çok güzel bir konu geliyor. Trigonometrik özdeşlikler. Özdeşlikler çok önemli. Her sene mutlaka sorusu var. Öğrenirseniz trigonometride birçok soruyu da yapabiliyor olacaksınız. Çünkü adam birim çember sormak istiyor. Gidiyor içine özdeşlik koyuyor. Başka bir şey soracak, yine içine özdeşlik koyuyor. Özdeşlikten kastımız trigonometride bu fonksiyonlar arasında bazı geçişler var. Örnek veriyorum. Sin kare artı kos kare görürseniz gideceksiniz yerine 1 yazacaksınız. Tanjant göreceksiniz yerine sin bölü kos yazacaksınız gibi bir sürü geçiş var. Bunları size öğreteceğim bir video olacak bundan sonraki dersimiz.
O yüzden burada küçük bir mola verelim. Bu geldiğimiz yere kadar anlattıklarımı sindirin. Buradan da çok fazla soru geldi daha önce. Sıralama, işaret, birinci bölgeye indirgeme. Bunları iyice öğrenin. Güzelce pekişsin. Ondan sonra diğer videoya geçersiniz. Peki bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.